Ne yapıyorsun burada tek başına?
Biraz hava almak istedim.
Canın mı sıkkın senin?
Önemli bir şey değil yeter.
Anlatmak istersen dinlerim.
Jülide'ye canım sıkkın.
Hayırdır?
Jülide tam abimin ölümünün hemen arkasından geldi, girdi hayatımıza. Yani ben tam demiştim ki hayatımda kimse kalmadı. Bütün ailemi kaybettim. Onun gelişiyle mutlu oldum. Çok sevindim.
Allah'ın işi işte. Bir taraftan seni üzerken bir taraftan da mutlu ediyor.
Öyle orası öyle de. Ben Jülide'yi hiç tanımıyorum. Yeter Hanım.
Şeker böyle sıcak bir kıza benziyor. Zamanla tanışırsınız. Bunda dert edecek ne var yavrum?
Jülide'nin benden sakladığı bazı şeyler olduğunu öğrendim ben.
Öyle mi?
Paramparça olmuş bir aileyiz. Annem ablamı aldı, kaçtı gitti. Arkasından babam öldü. Biz çok geç bulduk birbirimizi. Ve maalesef hiç, hiç tanıyacak vaktimiz olmamış.
Büyüklerin hatalarının bedellerini hep çocukları ödüyor. Ben de çok hata yaptım. Baksana Ferhat'la Yiğit ne kadar ayrı düştüler, ne kadar geç buldular birbirlerini. İşte insan bazen çocuklarını korumak isterken yanlış kararlar da alabiliyor. Eğer o zaman ben onlara aile olabilseydim bu kadar geç kalmayacaktı.
Olsun iyiler ama şimdi çok şükür.
İyiler. Gerçi Yiğit'in işinden dolayı yine ayrı düşecekler diye çok korktum ama Allah'tan dün Suna aradı da yine bir aradalar.
Suna tabii biraz haksızlık etti Ferhat'a ama sonra anladı hatasını. Artık iyiler. Zaten Ferhat onların yanında olduğu sürece artık dağılmazlar onlar kolay kolay, merak etmeyin. Ferhat benim de ailem. Artık tek başına. Bu hayatta güvendiğim tek insan.
Güzel kızım. Ben bir Necdet'e bakayım.
Beni çağırmışsınız.
Gel gelin kızım. Ayakta durma, geç otur şöyle.
Yo, iyiyim böyle, buyurun.
Yiğit için çağırmıştım seni.
Sebep?
Güvenlik sebebiyle Yiğit'in evini gizli tutuyorlar.
Evet.
Belki sen biliyorsundur diye düşündüm.
Güvenlik sebebiyle gizli tutuyorlar Namık Bey.
Sen de haklısın ama benim Yiğit'le konuşmam gereken bir husus var.
O zaman bekleyeceksiniz.
Bak kızım, geçen de de konuştuk. Beni pek sevmediğini biliyorum ama ben herkesin iyiliğini düşünürüm. Yiğit Ferhat'ın kardeşi. Hiç ona zarar gelsin ister miyim ben? Aksine herkesin iyiliği için Yiğit'in nerede olduğunu bilmem lazım.
Namık Bey, ben nedense size hiç inanmıyorum. Siz biliyorsunuz gerçi niye inanmadığımı ama. Geçen gün de bebek için şov yaptınız. Hoş belki de biz gitmeyelim diye yaptığınız küçük bir oyundu. Ama ben ona inanmadığım gibi şu an yaptığınıza da inanmıyorum. Bilmem anlatabildim mi?
Çok büyük hata yapıyorsun kızım.
Belki de. Asıl ben size bir şey sormak istiyorum.
Nedir?
Jülide ile ne işiniz var sizin?
Jülide mi?
Aranızda bir şey olduğunu biliyorum Namık Bey. Bunu normal bir şeymiş gibi karşılamamı beklemeyin benden.
Çok safsın Aslı. Yeğenin sana geçmişinden hiç bahsetmemiş sanırım.
Tabii ki bahsetti.
Ama gerçekleri anlatmamış.
Neymiş gerçek?
Duyacakların pek hoşuna gitmez ama.
Söyler misiniz Namık Bey?
Biz Jülide ile daha önceden tanışıyoruz.
Nereden?
Senin yeğenin bir eskort Aslı.
Yalan söylüyorsunuz şu an.
Hayır, bunu hemen kanıtlayabilirim. Burada gördüğümde ben de çok şaşırdım. Gitmesini istedim ama ısrarla kaldı ve bana yanaştı. Bu kadar basit.
Mümkün değil bu.
Evimize hiç tanımadığımız birisini soktun sen ama seni rencide etmemek için ben hiç sesimi çıkarmadım.
Eğer daha önce söyleseydiniz başka türlü olurdu.
Neyse, kol kırılır yen içinde kalır, sen hiç üzme tatlı canını. Aile olmak bunu gerektirir, değil mi? Sen bana yardım edersin, sonra ben sana yardım ederim.
Eğer Yiğit'in nerede olduğunu benden öğrenmeye çalışıyorsanız boşuna uğraşıyorsunuz. Hele bu şekilde. Ferhat'tan öğrenin.
Küstah.
Jülide.
Ay teyze ödümü patlattın.
Ne işin var senin burada?
Namık amcaya baktım, bir şey söyleyecektim de.
Sen gelsene benimle. Gir içeri. Senin Namık Bey'le ne işin var?
Teyze ben dedim ya.
Bana yalan söyleme Jülide. Yeter.
İyi tamam. Yakışıklı adam, karizmatik adam. Beğeniyorum.
Jülide yeter artık. Bana doğruyu söyle.
Teyze sana ne oluyor Allah aşkına?
Sana sordum, dedim ki benden sakladığın bir şey var mı? Utanılacak bir şey yaptın mı? Yalan söyledin mi? Sustun. Ama ben senin eskortluk yaptığını öğrendim Jülide. Doğru mu bu? Cevap ver bana.
Doğru. Doğru öğrenmişsin. Evet eskortluk yaptım. Yeğenin başka adamların yatağına girdi. Masalarına meze oldu, yataklarını ısıttı. Böyle iğrenç bir yeğenin. Oldu mu? Rahatladın mı?
Neden?
Hala neden diye soruyorsun? Annem hastaydı teyze. Annem hastaydı. Annem ölmek üzereydi. Bizim 5 kuruşumuz yoktu. Üvey babam da öldü. Size defalarca mektup yazdık biz. Defalarca dayım bir kere olsun cevap vermedi. Ne yapsaydım? Ne yapsaydım? Ben ister miydim? Yapmak zorundaydım annemi. Bir gün daha fazla yaşatabilmek için yaptım. Yaptım. Hiç pişman değilim. Yine olsa yine yaparım.
Başka yollarda bulabilirdin kendini.
Teyze, sen doktorsun. Masraflar ne kadar ağır bilmiyor musun? Yapmadım mı? Hasta baktım, temizlik yaptım ama yetmedi. Sen sıcacık yatağında oturup üniversite sınavına hazırlanıp doktor olurken ne kadar kolay değil mi konuşmak? Herkes senin gibi şanslı olmuyor teyze. Üzgünüm. Ben de istemezdim. Öğrendim. Ben seni daha fazla utandırmayacağım.
Gideceğim. Her zaman olduğu gibi kendi başımın çaresine bakacağım.
Nereye gidiyorsun Jülide?
Vildan'ın yanına. Çünkü bir tek o herkesi olduğu gibi kabul ediyor bu evde. Günahıyla, sevabıyla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.